Merhabalar arkadaşlar, yeni videomuz.
Yeni videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bir söyle, bugün ne yapacağız?
Fıstık ezmesi yapacağız. Kendimiz. Yani evet.
Fıstık ezmesi <laughs> yapacağız kendimizi.
Fıstıktan fıstık ezmesi.
Evet. Hem de bugün İstanbul'a doğru gidiyoruz herhalde. Cihat'ın ufak bir işi var orada.
Bugün hafta sonu.
Her neyse, bugün böyle yani. Bugün cumartesi günü.
Peace girl.
Peace girl, bu ne? Peace girl. Biz bunu yapacağız şu an. Kavrulmuş kabuk yer fıstığı.
Kavrulmuş yer fıstığı, evet.
Ondan sonra bakalım.
Hayır, açmıyorsun.
Fıstıklar.
İlk önce ASMR.
Ya.
Tamam, şimdi açabiliriz.
Şimdi Aleyna.
Oruçluyuz ya. Böyle.
Evet. Yemezsin şu an.
Oh, koku çok güzel.
Bak. Bak şimdi. Burada çöp, burada fıstık.
Tamam.
Tamam mı? Bu biraz sıkıntılı bir iş ama ondan sonra en güzel fıstık ezmesi oluyor. Bir de oradan bir tatlı yapacağım ben.
Şimdi
Snicker biliyor musunuz? Snicker. Şu çikolata var ya.
hadi çikolata marka.
Ben onun gibi bir şey yapacağım.
Fıstık ezmesi yapmayacak mıydın?
Daar heb je dit voor nodig.
Ha. Tamam arkadaşlar.
Fıstık ezmesi de oluyor.
Şimdi videomuzu hızlandıralım.
Miraç ve Asena da yardıma geldiler. Bak, iyi gidiyoruz.
Evet.
Ben kocaman bir hata yaptım. Bunları fırına koydum. Biraz böyle kavrulması lazım. Yani öyle, öyle diyorlar. Aptalım ya. Başka bir şey yapmaya gittim. Bunları unuttum. Neyse. Çöp. Çöp olmuş. Yani boş. Boş emek verdik. Gerçekten. Neyse. Hazır fıstık ezmesi alayım yine. Çok üzüldüm. Oh. Bak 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 bak. Oo. Görmedin.
Gördüm.
Neyse, İstanbul'a doğru yoldayız. Zaten bir saat sürüyoruz. Ne yapıyorsunuz siz?
1, 2, 3.
Geldim ya, ben geldim.
Ah.
Dikkat et. Cihat ufak bir işim var orada. Ondan sonra Sultanahmet'in tarafa gidiyoruz.
Orucumuzu açacağız yani iftar.
Onu da evet, iftar yiyeceğiz orada.
Abla Suri.
Hava çok iyi ya. Baksana.
Suri.
Sen ne yapıyorsun Asena?
Bizim önümüzde yemek yok.
Allah Allah. Asenacığım.
Orucumu bozuyorum.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun ya.
Güzel mi?
Ben orucumu bozdum. Bugün bozmam çünkü dışarıda yiyeceğiz.
Ha öyle mi? Sen zaten
Abi kusmam gerekiyor.
Ailece.
bugün 15.
Ailece.
gün biliyorsunuz değil mi? Yani zaten 10, 14 gün komple tuttun.
Ailece yaptığımız için.
Bu akşam namaz kılacağız ha, unutmayın.
Çok güzel.
Evet.
15. gün namazı, Ramazan'ın ortasına geldiğimiz için.
Aa evet.
He, öyle mi? Sultanahmet'te kılacağız herhalde.
Evet.
Olur.
Namazları aynen.
Evet.
Olabilir, güzel olur. Daha burada hiç kılmadım.
Ana baba günü olacak ama çok kalabalık olacak.
Ne yapacağız?
Ben
Yemeği nasıl yapacağız ya? Restoranda gidip yiyecek gelecek mi yoksa İnşallah Ramazan çadırı vardır Sultanahmet'te.
O da güzel olur. O da
Hayır ya.
Kalabalık kalabalık.
orada da yeri yok ama.
Ramazan çadırı olmaz.
Hayır kızım öyle değil.
Bakalım ya.
Orucumuzu açmak için sonra gider yine yemek yeriz.
Tabii ki yine trafikteyiz. Çünkü burası İstanbul. Ve herkes iftara yani ya geç gelmemek için <laughs> herkes yolda.
tabii ki yani. Geç kalıyor.
Daha 1 saat 12 dakikamız var iftara kadar. Ve biz bakayım Sultanahmet'e gidiyoruz şu an. Yolculuğumuz daha 1 saat diyor. Çok kalabalık. Bakalım yetişeceğiz mi? Yetişmezsek belki senin dediğin gibi yaparız.
Neyi?
Dur şimdi nerede?
Şeyde yiyeceğiz. Ne demek? Kadıköy mü?
Kadıköy.
Biz Avrupa'nın tarafı değiliz yani. Biz Asya'nın taraftayız şu an. Ondan ilk buraya geldik.
Baba camımı açabilir misin?
Açarız.
Hepsini. Köfteci Yusuf var, çok koktu.
<laughs> Yine Aleyna. Köfteci Yusuf var, çok koktu diyor. Evet. Köfteci Yusuf burada.
Wow.
Şimdi karar verdik. Var mı şey? Ha. Şimdi <laughs> it sounds like it. That's the sound what he makes işte. Neyse, listen, biz karar verdik. Böyle uzakta bir tane cami gördük. Çamlıca. Çamlıca değil mi? Cihat zaten evde dedi ki gidelim oraya ama ondan sonra dedi ki neyse gitmeyelim ama şimdi oraya kadar 30 dakika gösteriyor. Yani biz iftara ulaşmamız lazım değil mi? Ulaşmamız. Doğru söyledim değil mi?
İftara yetişmemiz lazım.
Varmak.
Yani ondan şimdi oraya gideceğiz. Çünkü hiç görmedik. Yani orada da yemek var. Ne yapacağız?
Namaz kılacağız, namaz.
Gidiyoruz camiye. Bu asansörde halı var.
Yapmayı ama
Kokuyor biraz ayak. Neyse. Baban kayboldu ama. Ne yapalım?
şükür yarabbim.
Burada mı adam? Yok. Yok, burada da yok.
Je moet mij hier van mama.
Kijk. Vay be.
Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salati, hayya alel-salat. Hayya alel-felah, hayya alel-felah. Kad kâmetis salatu, kad kâmetis salat. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
<laughs> Dankjewel.
Mogen we beginnen?
Ja.
Bismillah. Börek var.
Böyle bir şey yok valla. Çok güzel. Neyse, yiyeceğiz. O vinden jullie het? Nasıl böyle?
Güzel.
Hı?
Güzel.
Bu değişik değil mi?
Evet, bu da çiğ. Bak bu da bak. Bakın bak iki.
Wow, cami var değil mi?
Bak bu da.
Wow. Sen börek yedin mi?
Sevmiyor.
Ne?
Sevmiyor börek.
Sevmiyor musun?
Evet, sevmiyorum.
Baban görüyor musun sen? Baban. Nerede baban?
Oh, komt dit eruit?
Şimdi çıkıyoruz.
Ik niet.
Baban yok burada, görmüyorum. Çok güzel bir cami değil mi?
Oh, daar.
Hı?
Waar? Zijn dat heb je Miraç?
Geziyoruz şu an. Değil mi? Neredeyiz?
Sultanahmet.
Sultanahmet'teyiz. Bu sokaklar çok tatlı.
Burası çorap koktu ya.
Turistik yerler.
Çorap kokusu koktu.
Gel kızlar.
Oha, buraya gelelim. Tatlı pamuk şeker.
Oo. Dedik. Baksana.
Nasıl bir sabun bunlar?
Ama koku belli oldu şimdi.
Keçeli sabunlarımız. Kese niyetine kullanıyor.
Oo.
Hem sabun hem kese.
Aynen.
Çocuklar biz ne zannettik söylesene.
Dokunmayın.
Pamuk.
O zaman buradaki her şey sabun.
Pamuk şeker.
Evet.
Bizi şu an çok kötü şey yaptınız.
Cihat, bunun yüzünden Türkiye seviyorum.
Niye?
Bu insanlar var ya böyle.
Ramazan işte.
Ya işte güzel. Her yer insan. Her yer. Ne güzel. Tam Ramazan işte. İlk defa görüyorum böyle Ramazan yani. Böyle bir şey görmedim ben.
Baksana insanlar dışarı atıyor kendini. Bak.
Valla çok güzel bir şey. Oldu mu sana?
Ne vardı? Ne vardı?
Asena osurma.
Hadi. Gel oğlum. Gidiyoruz. Güzel değil mi burası? Onu çantama koyayım mı? Allah Allah.
Çöp koktu ya.
Sen...
Mam, ben daha hatırlıyorum 4 yaşındayken buradaydım ben.
Amsterdam.
Ha öyle mi?
Baba Amsterdam'a ben.
Meloş, Çorlu'da çay içelim mi bir de?
Hayır.
Meyve çayı, elma çayı falan.
Ne zaman?
Şimdi birazdan yemekten sonra.
Ha, bakalım.
Baba Amsterdam değil mi burası böyle?
Çorlulu.
Biri benim.
Benziyor değil mi? Amsterdam'dan ha.
Üstüme alsa benim bacaklarım gitti.
Oha. Yuh Miraç. Sen zaten benden daha çok
Her yer insan.
Bak bakalım.
İçerisine bakabilir miyim?
Oldu.
Ben bu içeri bir de içeri bakayım.
Bak abi.
Ne yapıyorsun? <laughs>
Ben bakıyorum burası böyle, bu neden var?
Ha tamam. Koy oraya.
Ben korku sordu dükkanlar bakmak.
Öne öne.
Baba.
Asena yürü.
Ay.
Asena. Yoruldun mu? Ha? Ha? Dükkanlar yok şimdi değil aşkım. Ay arkadaşlar bugün ne kadar zor bir gün oldu gerçekten. Dün çok geç eve geldik. Yine trafikte kaldık İstanbul'da. Valla bu normal bir şey değil ki. İnsan orada nasıl yaşıyor ya? Böyle bir şey yok gerçekten. Ben İstanbul'u çok seviyorum. Oraya gitmeyi çok seviyorum ama o trafik normal bir şey değil. Saat 12'de hala trafikte kaldık yani. Kilitte yani gidemiyorsun.
Sultanahmet'in taraftan bir saat yani aşağıya doğru gitmek istedik ya çevre yoluna. Olmadı yani. Neyse ondan çok geç geldik eve. 1.15'te. Sahura kalktım ama çocuklar sadece su verdim bu sefer yani. Ama yine tuttular. Rahat herhalde biraz. Rahat mıydı bugün? İyi mi? İyi misin? İyi misiniz bugün?
Evet.
Sana demiyorum sana. Miraç, Aleyna.
Hı?
Bugün nasıl geçti?
Normal.
Biraz daha zor mu geçti sahur yap yani sadece su içtiniz ya sahurda.
Ben su içtim.
Ama oldu mu Aleyna?
Hı hı.
Miraç? Tepki vermiyorlar. Onlar da yoruldular herhalde, dışarıda oynadılar. Ay hava güzel bugün. Süper. Tam ilkbahar. Neyse az kaldı şu an saat 5:15 falan. 5.30. 2 saat var. Evet. Fazla değil, yemek yapıyorum. Bugün tavuk çorbası yapıyorum. Pilav yapacağım. Küçük bir salata yapıyorum. Fazla yapmıyorum bugün ya. Abartmak istemiyorum. Ama yeter zaten pide. Tavuklu çorba zaten yeterli normalde. Yani. Ay neyse. Akşama da güllaç yaptım. İnşallah olmuş bu sefer. 3 kere denedim. Bu sefer 3. zaman yani. Hiç olmadı 2 kere. Şimdi inşallah olmuş. İnşallah hata yapmadım. Arkadaşlar bugün güllaç bu tarzla yaptım ve size göstermek istediğim ilk bir tane krema yaptım. Cihat onu içinde koymak istediği için. Süt koydum, şeker, un ve mısır un, bir tane yumurta ve onu ilk önce karıştırdım. Sonra ocağın üstünde böyle bir krema yaptım. Biraz soğumaya başladıktan sonra vanilya şekeri, krema ve labne koydum. Ve onu da biraz böyle karıştırdım yani. Böyle şey gibi olmuş, manolya gibi bir tarz. Sonra güllaç için süt sosu yaptım. Siz herhalde yapmayı biliyorsunuz. Süt ve şeker karıştırdım, biraz ısıttım ocağın üstünde ve yani her zaman gibi güllaç yapmaya başladım. Süt koyuyorsun, güllaç yapraklar içinde batırıyorsun ve öyle devam devam gidiyorsun.
Şimdi ilk katı bitti ve bunun üstünde o kremayı süreceğiz. Cihat öyle bir güllaç yemek istediği için yapıyorum. İlk önce biraz delikleri de yapıyorum süt girsin için. Böyle sürüyoruz. Fazla sürmene gerek yok yani. Abartmana gerek yok. Ve ondan sonra ikinci katı devam ediyoruz. Ondan sonra yine biraz delikleri açıyorum ve 2 saate dolaba bırakacağım. Bak şu an böyle olmuş ve 2 saat sonra böyle çıkıyor. Bence güzel olmuş bu sefer. Ondan sonra biraz kakao koydum üstünde. Ve çikolata rendeyle yaptım. Sonuç böyle. Ben şu an 3 kere güllaç yapmaya çalıştım ve bundan önce hiç olmadı. Ama bu sefer hata yapmadım. Bütün sütleri kullandım. Afiyet olsun. Arkadaşlar dün video kapatmayı unuttum. Onun yüzünden şimdiden kapatıyorum. Ama ilk önce bizim yeni takipçilerimize hoş geldiniz demek istiyorum. Gerçekten son iki video çok izleyen vardı ve çok yeni takipçilerimiz var. Çok teşekkür ederiz bizi takip etmek için ve destek olmak için. İnşallah bu videoyu çok beğendiniz. Beğenirsen tabii ki beğenmeyi unutmayınız ve bizi takip etmeyi unutmayınız. Ve yeni videomuzda yine görüşürüz.